Merhaba çocuklar. Pelin Öğretmen'le müzik dersine hoş geldiniz. Bugün müzik dersinde neler yapacağız anlatıyorum size kısaca. İki tane çok güzel şarkımız var. Bu iki şarkıda ne yapacağız? Şarkıyı önce yavaş söylemeye başlayacağız. Arkasından da gitgide gitgide hızlanacağız. Ve bunu beden hareketleriyle beraber yapacağız. Beden hareketleriyle yaparken birkaç tane de çalgı kullanabiliriz. Mesela ne kullanabiliriz? Ben de bu şekilde marakas var. Marakaslarımı kullanabilirim. Şöyle bir marakasım da var. Sizin de evinizde böyle bir şey varsa kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde kullanabileceğiniz hiçbir marakasınız yoksa ne yapabilirsiniz? Evinizde marakas yapabilirsiniz. Evinizde marakas yapmak için de Pelin Öğretmeninle evde marakas yapımı videomu YouTube'da izleyip öğrenebilirsiniz. O zaman dersimize başlayalım. İlk şarkımızı söylemeye başlayalım. Şarkımın adı Sar Sar Sar. Sar sar sar, ne var orada? Bir küçük tırtıl yürüyor ormanda. Sar sar sar, ne var orada? Bir küçük tavşan zıplıyor kırlarda. Sar sar sar, ne var orada? Bir küçük kedi oynuyor sokakta. Sar sar sar, ne var orada? Bir küçük kartal uçuyor havada. Sar sar sar, ne var orada? Bir kaplan geldi oynamaya. Şimdi biraz daha hızlanalım. Sar sar sar, ne var orada? Bir küçük tırtıl yürüyor ormanda. Sar sar sar, ne var orada? Bir küçük tavşan zıplıyor kırlarda. Sar sar sar, ne var orada? Bir küçük kedi oynuyor sokakta. Sar sar sar, ne var orada? Bir küçük kartal uçuyor havada. Sar sar sar, ne var orada? Bir kaplan geldi oynamaya.
Evet, bu şarkımız önce yavaş başlıyor, daha sonra hızlanıyor. Siz de marakaslarla beraber çalıp söyleyebilirsiniz. İlk şarkımız bitti. Şimdi ikinci şarkımıza geçiyoruz. Evet çocuklar, ilk şarkımızı söyledik. Şimdi ikinci şarkımızı söyleyelim. İkinci şarkımızda da yine yavaş yavaş söyleyeceğiz ve sonra en sonunda çok hızlanacağız. Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Şarkımızın adı Hareketler Oyunu. Ne yapacağız? Beden hareketlerimizi kullanarak söyleyeceğiz bu şarkıyı.
Alkış diz diz, alkış diz, raba raba rip riba rim bam bom. Alkış diz diz, alkış diz, raba raba rip riba rim bam bom. Şimdi eller havaya, alkış aşağıya, alkış yukarıya. Şimdi kolları salla, dön bakalım etrafında. Alkış diz diz, alkış diz, raba raba rip riba rim bam bom. Alkış diz diz, alkış diz, raba raba rip riba rim bam bom. Şimdi eller havaya, alkış aşağıya, alkış yukarıya. Şimdi kolları salla, dön bakalım etrafında. Alkış diz diz, alkış diz, raba raba rip riba rim bam bom. Alkış diz diz, alkış diz, raba raba rip riba rim bam bom. Şimdi eller havaya, alkış aşağıya, alkış yukarıya. Şimdi kolları salla, dön bakalım etrafında.
Şimdi çok hızlı yapalım.
Alkış diz diz, alkış diz, raba raba rip riba rim bam bom. Alkış diz diz, alkış diz, raba raba rip riba rim bam bom. Şimdi eller havaya, alkış aşağıya, alkış yukarıya. Şimdi kolları salla, dön bakalım etrafında.
Alkış diz diz alkış diz, raba raba rip riba rim bam bom. Alkış diz diz alkış diz, raba raba rip riba rim bam bom. Şimdi eller havaya, alkış aşağıya, alkış yukarıya. Şimdi kolları salla, dön bakalım etrafında.
Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Bu da benim köpeğim Zeytin. Onu da sizinle tanıştırmak istedim. Görüşürüz Zeytin. Dersimiz burada sona erdi. Tekrar bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sizi kocaman öpüyorum.